Gençler merhabalar. Bu sene çıkmış bir enerji dönüşümü sorusu. Soru A kitapçığında 4. soruydu. Sorunun hikayesini yazdım. Yatay zeminde bulunan bir yay var. Denge konumundan A kadar çekilip bırakıldığında yayı A bölü 2 kadar sıkıştırabilmekte. Ortam sürtünmeli ve bu durumdaki sürtünme katsayısı F1'dir. Ve bu hareketi süresince kazandığı maksimum hıza V1 denilmiş. Sonra diyor ki sürtünme katsayısı değiştirilip gene A kadar çekiliyor. Ama bu sefer 2A bölü 3 sıkışıyor. Bu durumda maksimum hızı da V2 olmaktadır. V1 bölü V2 oranı nedir diyor. Cevap 9 bölü 10. Şimdi biz şöyle şuraya çizdim. Tabii ben A demek istemedim. Alışık olduğum sembol olan X'i kullandım. X kadar çektim. X bölü 2 sıkıştı. Şimdi biz burada ilk enerji son enerji eşitliği yazarsak ilk başta bir 1 bölü 2 K X kare var. Şu noktada bir potansiyel var. Durduğu noktada bir 1 bölü 2 K X kare bölü 4 potansiyel var. Kinetik yok zaten, maksimum sıkıştı. Tabii bu aralıkta da bir ısı kaçırdığı için son enerjiye ısı enerjisini ekliyorum. O da F sür çarpı x bir gitti, x bölü 2 bir gitti. 3x bölü 2. Tamam. Şimdi buradan şöyle yapalım. İkilerden bir kurtulalım. Şu ikilerden kurtuldum. Şu ifadeyi şu tarafa atalım. 3 bölü 4 kx kare eşittir F sür çarpı 3x'ten sürtünme kuvvetini şu 3x'ler de giderse kx bölü 4 olarak bulduk. Tamam. İlk durumdaki sürtünme kuvveti bu. Şimdi burada problem maksimum hız nerede sağlanıyor? Eğer sürtünmesiz olsaydı ben bu yayı çekip bıraktığımda depoladığım potansiyel kinetiğe dönüşecek. O noktasında bir maksimum hıza ulaşacaktı ama tabii sürtünmeli bir ortam olduğu için sürtünmeyi yenip yenememesi meselesi var. Başka bir noktada da maksimum hıza ulaşmış olabilir. Yani bana sorulan şey bu parçacık bu tarafa doğru hızlanma hareketi yapıyor ve bir vakit sonra hızlanmayı bıraktığı bir nokta var. O nokta O noktası mıdır yoksa başka bir yer midir? Yani şimdi burada temel Newton bilgisi şunu diyor. Yani şu tarafa doğru hareket eden bir cisme eğer uyguladığım net kuvvet hareket yönündeyse hızlanır. Net kuvvet harekete ters yöndeyse yavaşlar. O halde benim merak ettiğim şey şu. Bu cisim şu tarafa doğru hareket ederken yay bu tarafa doğru çekiyor ve şu tarafa doğru da bir sürtünme var. Ama zamanla yay kuvveti azalıyor. Öyle bir an geliyor. Bu yay kuvvetiyle bu sürtünme birbirini götürüyor. Artık bundan sonra artık hızlanmayı bırakacak. Çünkü ilk başta yay kuvveti bu cisim bu tarafa hareket ederken çok büyük bir kuvvet olduğu için sürtünmeden daha büyüktü. Yani hareket yönünde bir net kuvvet vardı ve cisim hızlanıyordu.
Sonra yay kuvveti sürtünmeye eşit oldu. Net kuvvet sıfırlandı. Ve bu andan sonra yay kuvveti azalacak. Bu sefer sürtünme kuvveti daha büyük bir değer alacak. Yani harekete ters yönde bir kuvvet oluşmuş olacak. Bu anı geçtikten sonra. Yani yavaşlamaya başlayacak. Şimdi biraz sanki dolambaçlı anlattım ama demek istediğim şey şu. Şurayı bir sileyim. Bu cisime ilk başta tekrar edersem şu tarafa doğru bir yay kuvveti var. Şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti var. Ve bu yay kuvveti şu anda çok büyük bir değerde olduğu için hızlandırıyor. Öyle bir an gelecek, yay kuvveti o sürtünmeye eşit olduğu anda artık hızlanma bitecek. Ve bundan sonra da yavaşlama başlayacak. Tabii yay kuvveti K çarpı uzama. Uzamanın ne olduğunu bilmiyorum. Hangi noktada olduğunu zaten oradan bulacağım. Sürtünme kuvveti de Kx bölü 4 olduğuna göre, yani x bölü 4 noktasındayken artık hızlanmayı bırakıyor. Yani şurada bir yerde x bölü 4 olduğu anda artık hızlanma bitiyor. Tamam, şimdi oraya gelene kadar hızlandı ve maksimum hız burada bulundu. O zaman ilk enerji son enerji eşitliğini bu iki nokta için yazıyorum. İlk başta bir 1 bölü 2 kx kare var. Şu kırmızıyla yazayım. 1 bölü 2 kx kare var. O noktada gene bir yay enerjisi var. 1 bölü 2 k x bölü 4'ün karesi. Yani x kare bölü 16 var. Artı tabi orada bir 1 bölü 2 mv kare var. Zaten o hızı soruyor. 1 bölü 2 m v1 kare. Artı bir de o aralıkta ısı enerjisi var. Yani F sür çarpı, F sür yerine kx bölü 4 yazayım. F sür çarpı x. Şu mesafe x bölü 4 olduğuna göre şu mesafede 3x bölü 4 olmalı. Şurası da 3x bölü 4. Şimdi buradan V1 hızını çekeceğim. İsterseniz şu ikilerden bir kurtulalım. 2 gitti, 2 gitti, 2 gitti. Şu 4'ten ikisi gitti, 2 kaldı. Tamam. Yani denklemi temizlersek kx kare eşittir kx kare bölü 16 artı m v1 kare artı 3 bölü 8 kx kare. Hatta 3 bölü 8 yerine 6 bölü 16 kx kare diyelim ona. Şimdi şu 1 bölü 16, şu 6 bölü 16, 7 bölü 16 yaptı. Diğer tarafa attım. 1'den 7 bölü 16'yı çıkartırsam 9 bölü 16 kx kare eşittir m v1 kare gibi bir şeye ulaştım. Tamam, v1 hızını tanımladım. Şimdi aynı hikayeyi diğeri için yapalım. Şimdi burada da x kadar çektiğimde ne olmuş? 2x bölü 3 kadar sıkışmış. Yani ilk enerji son enerji eşitliği yazdığımda ilk başta 1 bölü 2 kx kare var. O da eşittir 1 bölü 2 k 2x bölü 3'ün karesi ilk enerji, son enerji, bir de arada açığa çıkan ısı enerjisi. Yani F sür çarpı 5x bölü 3. Şimdi buradan gene aynı hikaye. Ne oluyor? İşlemi 1 bölü 2 kx kare eşittir 1 bölü 2 k 4x kare bölü 9 artı F sür çarpı 5x bölü 3. O zaman ne oluyor? 1 bölü 2 kx kare parantezinde 1 eksi 4 bölü 9 yani 5 bölü 9 eşittir F sür çarpı 5x bölü 3 diyelim. Şimdi burada şu 5x'ler gitsin. Şu 5 ile şu x karenin x'i gitsin. Şu 3 ile şu 3 gitsin. 3 kalsın. Yani sürtünme kuvvetini kx bölü 6 olarak buldum. İkinci durumdaki sürtünmeyi. Şimdi sorunun kilit noktası zaten burası. Yani hızlanmayı nerede bırakıyor? Gene aynı hikaye. İlk başta şu tarafa doğru bir yay kuvveti var. Yay çok uzamış durumda. Şu tarafa doğru sürtünme kuvveti var. Yay kuvveti sürtünme kuvvetinden daha büyük olduğu için hızlanıyor. Ne zamana kadar hızlanacak? Bu kuvvetler eşitlenene kadar. O zaman toplam kuvvet sıfırlanmış oluyor. Yani yay kuvveti K çarpı hangi nokta o? Sürtünmeye eşit olduğunda, Kx bölü 6 olduğunda hızlanma bitiyor. Yani x bölü 6 noktasına kadar hızlanıyor. Şurada bir x bölü 6 noktası var. Oraya gelene kadar hızlanıyor. Şimdi o noktadaki hızı merak ediyorum. Gene ilk nokta ve son nokta için enerji eşitliği yazarsak şu iki nokta için. İlk noktada ne var? Kırmızıyla yazalım onu da. İlk noktada 1 bölü 2 kx kare var. Şu noktada bir 1 bölü 2 k x kare bölü 36 var. Bir 1 bölü 2 mv kare var. İşte bu v2 oluyor zaten. Bir de açığa çıkan ısı var. Yani F sür çarpı x. Tabii sürtünmeyi bulduk. Onu yazalım. F sür çarpı ne kadar yol yürüdü? 5x bölü 6. Tamam. Şimdi buradan V2 hızını çekip oranlayacağız. Şimdi devam edelim. Şuraya alabilirim artık. 1 bölü 2 kx kare eşittir 1 bölü 2 k x kare çarpı 1 bölü 36 diye vereyim. Artı şu 1 bölü 2 k x kare parantezini alırsam şurada 3 kaldı, 18 oldu. 5 bölü 18 artı 1 bölü 2 m v2 kare. Artık bundan sonrası işlemde. Neyse şunları şu tarafa atıyorum. 1 bölü 2 kx kare parantezinde 1 var. Eksi 1 bölü 36 var. Eksi 5 bölü 18, hatta ona da 10 bölü 36 diyelim. Eşittir 1 bölü 2 m v kare oldu. Tamam. Şimdi burada şu ikiler gitti.
Şuna 36 bölü 36 diyelim. 36'dan 11 çıktı. 25 bölü 36. Onu şuraya yazayım artık. 25 bölü 36 25 bölü 36 kx kare eşittir mv2 kare oldu. Oranladığımda şu kx kareler gitti. 9 bölü 16 çarpı 36 bölü 25 m'ler gitti. V1 kare bölü V2 kare oldu. Burada neler sadeleşiyor? Şunu 4'e bölsek 9, şunu 4'e bölsek 4. Yani 81 bölü 100 eşittir V1 kare bölü V2 kare. Buradan V1 bölü V2'yi 9 bölü 10 olarak buluruz. Umarım dağınık anlatmamışımdır. Bir sonraki soruda görüşürüz gençler. Hoşçakalın.